Merhaba sevgili dostlar, yayına hoş geldiniz. Ben hemen WhatsApp'tan paylaşım yapacağım. Siz de paylaşabilirseniz çok sevinirim. Umarım her şey yolundadır. Evet, bugün Ahmet Dönmez'in yazdığı dokuzuncu yazı, belki daha fazla olmuştur. Arada başka yazılar da var ama sanırım dokuzuncu bölüm diyebiliriz. Mustafa Özcan'ın Bütün Adamları üç adlı yazıdan bahsedeceğiz. Konu havuza düşmek meselesi. O yüzden başlığı böyle attım. Bazı insanlar Ahmet Dönmez'in yayına katılacağını düşünmüş ama yani bu yayına katılmayacak. İnşallah başka zaman ileride başka yayınlara belki görebiliriz kendisini diye ümit ediyorum. Evet, e, tekrar yayına hoş geldiniz. Ben her şeyi bir kontrol edeyim. Siz de kendiniz kontrollerinizi yaparsanız, paylaşımlarınızı yaptıysanız, like'larınızı attıysanız, e, hazırsanız başlayalım inşallah. Evet, e, seste bir yankı olsun istemiyorum. Dolayısıyla bu sesi, yani benim monitör sesimi kapatacağım ki siz daha duymayın. Evet. <clears throat> Evet, ben müsaadenizle ekranı paylaşayım. Oradan beraber takip edelim. Ee, yirmi dakika ile belki biraz aşabilir. Ee, yazının tamamını zaten okum- okumayacağım. Bir kısmınız belki unutmuş olabilir ama bu manada belki bir hatırlatma olur diye düşünüyorum. Evet, şu an ekrana yansıdı. Mustafa Özcan'ın Bütün Adamları üç. Bu e, hatırlarsanız en son sekizinci bölüm Ali Çelik'le ilgili Bankasya yönetimiyle ilgili yaptığı e, mevzuyu ta- ta- tartışmıştık, konuşmuştuk. Şimdi de e, bunu konuşacak. Evet. Şimdi e, bu yazı e, oldukça uzun ve önemli bir yazı. Hani belki bundan sonraki yazılarda, özellikle son dönemde yazdığı yazılara da ışık tutan bir tarafı var. Hızlıca böyle bakacak olursak cemaatin, cemaatin içinde havuza düşmek adlı bir tabir. Gerçekten yani buna benzer tabirleri duymuştum ama havuza düşmek tabirini ben duymamıştım. Ama e, anladığım kadarıyla e, eğer bir insan e, devletin istihbarat aygıtları tarafından takip edilir veya işte hakkında soruşturma veya bir sıkıntı doğuracak bir şey ortaya çıkarsa ona havuza düşmüş muamelesi yapılıyor. Yani istihbarat havuzuna düştüğü manasında. İstihbarat havuzuna düşmesi yani deşifre olması demek. Ee, özellikle üst yönetimle çok ilgili bir hadise diye ama geçenlerde zannedersem Vahdettin Polat'ın da bahsettiği buna benzer bir şeydi. Bir, bir mevzu, bir mevzu, yani şöyle bir mevzu var. Ee, birisi hakkında belli bir sıkıntı oluşunca onun, onun hakkında cemaatin aldığı bir önlem genelde yurt dışına çıkarma e, şeklinde oluyor. Görevinden uzaklaştırılma, görev yeri değiştirme gibi. Sanırım belli bir üst yönetimde de, özellikle belli bir yönetimde de, özellikle Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hassasiyetinden ötürü e, herhangi birisinin ayağa kaydırılmak istenirse diyor, buna havuza düştüğünü deniyor ve görev yeri değiştiriliyordu. İşin doğrusu bunların e, bunların e, benim açımdan yani kabul edilmez bir tarafı yok. Dahası hem buna benzer hadiseler duyduğum için hem de e, kendi e, ne derler ona, yani kendi kay- kaynaklarımdan da teyit edebildiğim için, yani tam olarak böyle bir tabir ve böyle bir hadise. Özellikle burada örnek olarak verdiğim Mustafa Yeşil'in iki bin iki yılında e, cemaatin Ankara imamı olarak görevlendirilmekten kısa bir süre sonra e, tırnak içerisinde havuza düşerek e, görevinden ayrılması, İngiltere'ye gelmesi hadisesi bunlardan bir tanesi. Daha sonra sanırım e, beş altı yıl kadar, dört beş yıl kadar İngiltere'de kaldıktan sonra e, geri dönüyor e, Türkiye'ye. E, Gazeteciler Yazarlar Vakfı Baş-, Başkanı olarak. Burada ana, ana, anahtar ki, kilit isim, yani Mustafa Özcan haricinde en azından bu e, Ahmet Dönmez'e göre Doktor Sinan kod adlı e, MİT, MİT, MİT'le ilgilenen kişi anladığım kadarıyla. Burada Ahmet Dönmez bence çok güzel dört tane soru soruyor. E, yani hani bu yazıyla ilgili ne konuşalım deseniz bu dört, bu dört mevzuyu, bu dört soruyu e, konuşacağız yani. E, şöyle, büyük çoğunluğu MİT'e isnat edilen bu bilgi notları doğru muydu yoksa hiç böyle bir bilgi ya da deşifrasyon olmadığı halde varmış gibi mi sunuluyorlardı? E, bunun cevabına ben komple katılıyorum. Yani her ikisi de var. Hem bence hem MİT'e isnat edilen çeşitli mevzular olabileceği gibi hem de madem böyle bir yol çok kullanışlı bir şey, e, öyle bir şey olmasa bile cemaat içerisinde e, çeşitli kadro dizaynları yapmak için kullanılabilecek bir argüman, enstrüman gibi gözüküyor. Argüman demeyelim de enstrüman, alet gibi gözüküyor bu. E, hatırlarsanız Sezai meselesinde de benim kanaatim öyleydi. Cemaat içerisindeki grupların, hiziplerin, e, fraksiyonların kendi aralarındaki bir kadro mücadelesi olarak gördüğümü söylemiştim o zaman da.
İkincisi, MİT belli bazı bilgileri sızdırıp cemaatin için cemaatin içine oynuyor olabilir mi? Ben bu, bu ihtimale de çok ciddi manada katılıyorum. Yani şöyle düşünüyorum. Ben de hani özellikle MİT'in bilinçli ve aktif bir şekilde cemaati, cemaatin içini dizayn etme çabasında olduğunu düşünüyorum. Ee, dolayısıyla eğer böyle bir şey işe yarıyorsa, böyle bir şeyin karşılığı varsa bunu fark eder fark etmez e, bunu mutlaka kullanmaya başlamışlardır efektif bir şekilde. Sizin bir grup içerisinde kendi fraksiyonunuzun önünü açmak için de yapabilirsiniz. E, grup içerisindeki çatlakları oluşturmak veya büyütmek için de yapabilirsiniz. İstihbarat ağınızı arttırmak için de yapabilirsiniz. Ulaşmaya çalışmak, ulaşmaya çalıştığınız yere ulaşmak için de yapabilirsiniz. Dış, bir kişinin dışlanmasına sebep olup o kişiyi daha sonra angaje etmek için de bunu yapabilirsiniz. Yani bak seni dışladılar, yani hiçbir şeyin kalmadı şeklinde pek çok yönden kullanışlı bir unsur gibi gözüküyor. Buna benzer diğer unsurları da mutlaka kullanmışlardır diye düşünüyorum. Cemaatin özellikle iki bin dörtte de hani bir manada e, M G K tarafından hani sakıncalı fişlenilecekler listesine eklendiğini düşünürseniz veya hani belki bir müddet artık yirmi sekiz Şubat'tan sonra ortam sakinleşmişti ama tekrar belki cemaati merkeze alan bir e, istihbarat çalışması yapılmasına karar verildiğini en azından M G K seviyesinde artık biliyoruz ne de olsa. O, onlar biraz daha ayağa düş, düşen bilgiler. Bu manada bence MİT e, hem o dönem kullanmış olabilir hem de şu anda kullanıyor olabilir. Hatta bundan ötürü ben Nedim Şener'in paylaştığı veya işte Oda T V veya değişik grupların paylaştığı cemaat içindeki gruplaşmalar, hizipleşmeler, şunlar bunlar, yenilikçiler, gelenekçiler mev- mevzularına da biraz bu manada bir e, kendi kafalarına göre bir şablon oluşturma, bir e, bir kıyafet biçme, bir şekle sokma çabası olarak gördüğüm için o şekilde okumayı sağlıklı bulmuyorum. Bilenleriniz bilecektir. Ben e, başka türlü değerlendiriyorum mesela onu. E, ama bu da mümkün bence. Üçüncüsü, havuza düştüğün denilenler hep tasfiye edilecek isimler mi oluyor? Buna ne cevap verdiğini için doğrusu hatırlayamadım ama e, evet, yani burada sanırım Doktor Sinan'ın e, gerçekten Mustafa Özcan'ın yakın arkadaşlarından birisi olduğu, çok uzun süre çok iyi beraber çalıştığını falan vurguluyor. Onu, onu şey yapmakta fayda var. Bu yazı e, şu ana kadar hani Ahmet Dönmez'i hep böyle duygusal olmakla falan eleştiriyordum. Bu yazı o duygusallığın en az olduğu yazılardan birisi diyebiliriz. Yani hap gibi e, bilgi dolu bir yazı. Genelde insanların karşı çıkmayacağı mevzulardan bahsetmiş. Biraz mevzuyu bilen insanların katılacağı meselelerden bahsetmiş. Ee, bunun haricinde yani üçüncü soru, yani bu havuz aparatı her zaman tasfiye amacıyla kullanıp kullanılmadığına gelince bence yani E, yani Ahmet Dönmez'e katılıyorum burada. Özellikle Fethullah Gülen'in madem bu, bu tarz mevzulara karşı duyarlı olduğu biliniyor, bu bunun mutlaka kullanıldığı kullanıl, kullanıldığını görmek mümkün. Yani öyle varsaymak da mümkün. Bir de e, bir design, yani tasfiye amacıyla kullanılmış da olabilir bence bu, bu, bu manada gayet makul bir şekilde e, değerlendirmiş diye düşünüyorum. E, neden bu kadar işe yaramış denilirse, yani Ahmet, Ahmet Dönmez şöyle söylüyor. Cemaatin daha önce yaşadığı bin dokuz yüz doksanlı yıllar ve iki binli yılların başında yaşadığı bölünme tehlikesi. Bunlar herhalde sırasıyla şey yapılsa belki, gerçi sırası sayılır. Doktor İhsan Latif Erdoğan ve Kemalettin Özdemir ters sırada olmuş olabilir bu. Bu sırayla değişik kişilerin, otonom kişilerin e, cemaat içerisinde fraksiyon oluşturma çabaları, fraksiyon oluşturma aşamalarına kadar gelmiş olma ihtimalleri var. Hem bundan e, buna önceden önlem alma gibi, hem de bir de işte özellikle cemaatteki kilit isimlerin devletin tarassuduna veya baskısına maruz kalmaması için bir önlem e, şeklinde de düşünülmüş olabilir. E, ama bunun çok çok verimli bir şekilde yani MİT tarafından cemaati yönlendirme ve şey yapmada kullanılma, kullanılması da muhtemel. Çok çok muhtemel. Hatta Star Gazetesi'nin işte dünya imamları listesini yayınlamasından sonra da benzer bir reshuffle, kabine reshuffle diyorlar ya, görev değişikliği falan oldu. Her yerde olmasa bile bazı yerlerde. Burada tabii kimin alınıp kimin getirildiğini bilmediğimiz için nihayetinde bu mevzuda ne kadar e, amaçlarına ulaştılar, ne kadar ulaşamadılar, amaçları neydi? Sadece o kadroyu yerinden etmek miydi, yoksa cemaati genel olarak bir e, e, alışıldık yönetim yönetişim aparatlarından soğutup bir şekilde hani biraz daha stratejik bir boşluğa düşürmek de olabilir mi? Çünkü krizin başladığı yıllarda böyle bir hadise oldu. O manada emin değilim. E, ama bu, bu kullanılıyor. Ben de kesinlikle ikna olmuş durumdayım. Yani yani şöyle, yani Ahmet Dönmez'e katılıyorum komple burada. Çünkü bence e, devletin cemaati yönlendirme, yönetme, kontrol altına alma çabalarından bir tanesi, bir unsuru da mutlaka bu tarz şeylerdir diye düşünüyorum. Bunun haricinde bu süreçte işte hapse aldıkları insanlar olabilir, bıraktıkları insanlar olabilir, sindirdikleri kadrolar olabilir, e, ön, parlattıkları kadrolar olabilir, ters yönden parlattıkları kadrolar da olabilir. Bütün bunlara hani prensip bazlı dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Ahmet Dönmez olayı bizzat Mustafa Özcan'a bağlıyor. Bu normal bir manada. Şu manada normal. Mustafa Özcan o dönem çok güçlü, çok şu anda da öyle olduğu söyleniyor. Çok güçlü, çok etkin bir e, karakter. Her ne kadar Türkiye'nin doğrudan mesul olmasa da finansal pek çok konuda Bankasya Kaynak Holding, işte cemaatin kendi ortak bütçesi şu bu gibi pek çok mevzuda çok etkin birisi, yani paranın onayını veren kişi gibi gözüküyor. Bütün bütçelerin bir manada olması için onun, onun elinden geçmesi gerekiyor gibi bir durum var. Dolayısıyla bütün bu mevzuların onunla ilişkilendirilmesi de bu manada makul. Yani uzaydan adam getirilip onunla ilişkilendirilecek hali yok. Ben burada e, bazı insanlar tabii nedense hiç havuza düşmüyor gerçekten de. Böyle bir durum da olmuş demek ki fiilen. Bunu da teyit etmek mümkündü. Yani pek çok insan e, havuza düşerken pek çok kilit noktadaki insanlar nedense başlarına bir şey gelmiyor. MİT'ten mesul elemanla ilgili böyle bir e, durumdan bahsediyor Ahmet Dönmez. Bu da teyit edilebilir bir bilgi anladığım kadarıyla. E, yani ben de teyit edebildim diye e, yaptım. E, öyle öyle söyleyeyim. Şimdi Mustafa Yeşil'le ilgili, yani özellikle verdiği cevaplar siz zaten okumuştunuz. Bu uzun bir bahis olduğu için tamamını okumak çok şey olur diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şeye getiriyor. Bu, bu, bu son tartışmada cemaatin içerisinde insanlar çeşitli grupların birbirlerini tasfiye etmeye çalıştığını filan düşünüyorlar diye bir izlenimim var. Yani işte bu yapılardan birisi bu karakterlerden, yani cemaat içerisinde kendi ağırlığı olan, özgül ağırlığı olan karakterlerden, şahsiyetlerden birisi Mustafa Yeşil, diğeri Mustafa Özcan. Bunlar zaten hepsi heyet üyesi olarak bilinen en üst seviye insanlardan Mehmet Ali Şengül, İsmail Büyükçelebi, Abdullah Aymaz gibi isimler de nihayetinde, ama bunlara nazaran daha çok öne çıkan isimler bunlar. Dikkat ettiyseniz bu tartışmadan ötürü her ne kadar Ahmet Dönmez burada bir manada onun altyapısını sağlamlaştıracak, bunu iddia edenlere malzeme verecek şekilde diyelim bak Mustafa Özcan Bey, Mustafa Yeşil Bey'i havuza düştü bahanesiyle Ankara'daki görevinden aldırılıp ortamı kendine göre dizayn etti manasına gelecek şeyler söylemiş olsa da dikkat ettiyseniz benim cemaat içi gruplaşmaları tanımladığım şekliyle devam etti. Tam bundan ötürü aslında bir yarık veya bir çatlak, bir çatışma, bir sürtüşme, bir mücadele kamuoyunda ortaya çıkmadı. Tam tersine belki bu yayından sonra cemaat içerisindeki mevcut durumu muhafaza etme kaygısı taşıyan muhafazakar dediğimiz kadronun hep beraber hareket etmeye başladığını e, görüyoruz istisnasız olarak. E, hatta bu yazıdan başlayarak da diyebiliriz. Bundan sonraki yazılarda e, sanırım bir yazı daha var. E, bütün adamları üzerine, yani Adil Öksüz'le ilgili bir yazı var. Ondan sonra zaten mahrem hizmetteki gruplaşmaları ele aldığı dört yazı var. O dört yazıyı tek seferde veya iki seferde ele almayı düşünüyorum. Şimdi okuyup çalışmadım. Her yazıda bir konuyu öne çıkarmaya çalışıyorum. Ee, burada da Yani bu havuza düşme meselesinin cemaat içerisindeki, yani Ahmet Dönmez'in söylediklerine çok ekleyecek bir şeyim yok da, cemaat içerisindeki oluş, oluşturacağı muhtemel kadrolaşma faaliyetlerinde bir araç, araç olarak kullanılabilme ihtimalini ben de çok güçlü gördüğümü söylüyorum. Bunu zaten anladığım kadarıyla yirmi dört yirmi beş sonraki yayınlarda da biraz daha teyit eden, başka yönlerini de gösteren bir şey de var. Ee, bence bu yazı için bundan daha fazla çok şey söylemeye gerek yok. Çünkü kendi kendini iyi anlatan yazılardan birisi. Gerçekten çok e, ilginç bir e, yazı oldu ben okurken. Ee, böyle devam ederiz. Şimdi varsa sizin sorularınızı konuşabiliriz. Ondan sonra e, yayını burada sonlandırabiliriz. Bu videoları biraz kısa tutmaya çalışacağımı söylemiştim. Hem biraz daha izlenebilir olsun istiyorum. Ama onun haricinde varsa sorularınızı chat kısmından yazabilirsiniz.